Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Kasım ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da çok ama çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum efendim. Ayrıca bir şey daha hatırlatayım. Ayın 16'sı gibi arkadaşlarım katıl butonunu artık aktif edeceğim. Biliyorsunuz Merkür Retrosu da sona ermiş olacak. Ve sizler bu katıl butonu ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikriniz var mı? Hani düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir de yeni bir Instagram hesabım var. Daha öncesinde yoktu. Artık böyle aylık olarak bu ay tutulmaları, geri gitmeleri, retrolarla ilgili, gezegenlerin geri gitmesiyle ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Özel açılım isteyenler oradan bana ulaşabilirler. Hemen böyle ekranın sol üst tarafına falan koymaya çalışacağım. Koyamazsam da profilden Instagram linkim var. Oradan arkadaşlarım açıklamaya da koyacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bakalım bakalım sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım Kasım ayında neler yaşayacaklar? Aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, bakalım bakalım. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım ayın 1'i itibariyle bakmaya başlıyoruz. Arkadaşlarım böyle bir şeylerden istemeye istemeye vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. Bu iş hayatı olabilir, bu evlilik hayatı olabilir ya da bazılarınız için ilişkisini bitirme kararı bile alabilen arkadaşlarım olabilecek. Yani eski düzenin bozulup böyle yeniden bir şeylerin artık değişeceğini söyleyebilirim. Çok gönülsüzsünüz aslında. Çünkü Oğlak Burcu böyle geçmişine ve rutinine bağlı bir burçtur. Belki de o yüzden biraz zorlanacaksınız ama arkadaşlarım kaybedilmiş hiçbir şey yok. Zamanı geldiğinde bazı şeyler değişmek zorundadır. Bunun bilincinde olursak ve öyle yaşarsak hayatı daha ileriye taşımak adına her şey yoluna girecektir. İstemeye istemeye biraz hüzünlü bir şekilde belki bazılarınız yaşadığı şehirden bile gidebilir, şehir değiştirebilir, ataması olur, başka bir şehre gider ya da sevdiğiniz insanlardan ayrılmak zorunda kalacağınız bir günde olabilir arkadaşlarım ayın 1'i itibariyle. Ayın ikisinde iç muhakeme yapacağınız, yeniden bir diriliş yaşayacağınız bir gün olacak. Böyle kendi kendinize düşüneceksiniz, taşınacaksınız, çıkar yol bulmaya çalışacaksınız sorunlarla ilgili ya da şu anki sabit durumunuzdan vazgeçip geçmemekle alakalı. Bazılarınız için de gerçekten bir mahkeme söz konusu olabilir. Eğer adaletli davrandıysanız bu mahkemede adil şekilde yargılanacağınızı söyleyebilirim.
Ve evet, aileyle ilgili güzel böyle şen şakrak kutlamalarla geçecek bir günden bahsedebiliriz ayın 3'ünde. Gayet güzelsiniz. Sevdiğiniz insanlarla geçireceğiniz bir günden bahsedebiliriz. Kendi ailenizle, kendi çocuklarınızla ve eşinizle, aile yoksa, bekarsanız yine anneyle babayla geçirilecek güzel bir günden bahsedebiliriz ayın 3'ünde. Ayın 4'ünde arkadaşlarım, evet, yolculuk yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bir hayattan uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz ya da ailenizden uzaklaşıp kendi ayaklarınızın üzerinde durabileceğiniz bir hayata yelken açabilirsiniz. Ya da bazılarınız başka bir şehre gitmek zorunda kalabilir ya da ailenizden ayrılmak durumunda kaldığınız durumlar olabilir arkadaşlarım. Ama bir şeyden uzaklaşmak, şehir değiştirmek, seyahat etmek olarak da anlatabiliriz arkadaşlarım. Ayın 5'inde arkadaşlar kararsızsınız. Eliniz kolunuz bağlı değil, görüyorsunuz ama gözünüz bağlı. O yüzden çok böyle ne yapacağınızı bilemez durumdasınız. Peki ne yapacaksınız bu durumda? Tehlikenin geçmesini bekleyeceksiniz. Olağan durumda stabil durmaya devam edeceksiniz. Sabit durmaya devam edeceksiniz. Pozisyonunuzu değiştirmeyeceksiniz arkadaşlarım. Şu an nasıl yaşıyorsanız öyle bir beklemeniz gerekiyor. Biraz kendinize zaman ayırmanız, biraz düşünüp taşınıp önünüzü görmeniz gereken bir karar çünkü. 3 seçenek arasında kalmış olabilirsiniz ya da istediğiniz bir şeyi gerçekten başarmanın mutluluğunu, hazzını yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. Dediğim gibi bazıları da 3 seçenekten birini seçmek zorunda kalabilecekler arkadaşlarım. Ya da bir işi başarmanın vay be deyip böyle nasıl yaptım ben bu işi, ne güzel yaptım diyeceğiniz bir durumda söz konusu olabilir. Herkes kendine göre algılasın arkadaşlarım. Çünkü genel bir açılım olduğu için herkese göre tabii ki yorumlayamam, söyleyemedim Merkür gerilemesinden. O yüzden arkadaşlarım herkes kendine uyan olumlu ve güzel tarafları alsın lütfen. Duygular gayet güzelleşiyor. Ayın 7'si itibariyle beklediğiniz bir teklif varsa ya da böyle bir teklifle birine gidebilirsiniz. Güzel duygusal bir tekliften bahsedebiliriz arkadaşlarım. Evet, çok güzel. Duygular gayet güzelleşiyor. Bu teklifi su grubu birinden alabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Yani duygusal hayatla alakalı bir teklif alırsanız arkadaşlarım, o kişi yengeç, akrep, balık burcuysa ve o teklifi o yapmasının tek amacı arkadaşlarım o gün onu hissettiği için. Hani ileriye dönük arkası olan bir teklif olduğunu düşünmüyorum. Onu zaman gösterir. Çünkü genelde hisleriyle davranan bir kişi ya da bazı durumlarda siz hissinizle davranıp birine duygusal olarak açılmayı da düşünebilirsiniz arkadaşlarım ayın 8'inde. Ayın 9'unda güçlüsünüz, gayet iyisiniz. Kendinizi her işte başarılı görüyorsunuz, çalışkansınız, güçlüsünüz dediğim gibi bir aslanı bile ehlileştirecek güce sahipsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlarım Olumluya gidecek iş hayatı ya da ilişki anlamında güzel günün başlangıcı, güzel bir gün geçireceğiniz, sağlam bir günü geçireceğinizi söyleyebilirim. Ayın 10'unda arkadaşlarım toplu para, iş hayatıyla alakalı çok çalışıp çok emek verdiğiniz ve emeğinizin karşılığını almak istiyor ya da alıyorsunuz da olabilir. Büyük ihtimalle bir toplu para geçecek elinize arkadaşlarım. Ayın 10'u itibariyle. Ayın 11'inde beklediğiniz haber geliyor. Bir aracı olabilir arada. Bir haberci bu haberi getirebilir. Heyecanlı, canlı bir böyle haberden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Ayın 12'sinde içinize döneceğiniz, kendi kendinize planlar yapacağınız, bundan sonra ne yapmanız gerektiğine karar vereceğiniz, ileriye dönük böyle adımlar atacağınız bir gün olabilir arkadaşlarım. Belki de artık aileden kopup kendi hayatınızı kurmak isteyebilirsiniz. Belki bazılarınız iş hayatıyla alakalı mecburi kopuşlar yaşayabilir. Ama çok fazla çektiniz ve bunun artık sonuna geldiğinizi bilmenizi istiyorum arkadaşlarım. Ayın 12'si itibariyle böyle kendinize zaman ayıracağınız ve kendi içinize döneceğiniz bir gün olacak. Sorunları kendi içinizde halletmeye çalışacaksınız. Arayış içinde olacaksınız arkadaşlarım. Ayın 13'ünde size karşı olacak olan insanlar var. Sizi kısıtlamaya çalışan insanlar var. Çevrenizi saracaklar. Siz ne yapacaksınız? Eliniz kolunuz bağlı, zaten önünüzü de göremez durumdasınız. Yine aynı şekilde doğru zaman değil. Ayın 16'sına kadar hareket etmiyoruz. Hiçbir konuda karar almıyoruz ki kart da bunu destekliyor. Hiçbir şey yapma. Sadece şu anki olağan durumunu koru diyor kart size. Evet, hayatınızla alakalı iş hayatı ya da arkadaşlarım aşk hayatıyla alakalı artık keskin bir karar alacaksınız. Karar almazsanız hayatınızda bir şeyler değişecek mi? Hayır, değişmeyecek arkadaşlarım. Şu anki durumunuz neyse onu idame ettirirsiniz. Ama arkadaşlar ayın 14'ü itibariyle eğer aşk hayatınızda böyle kararlar almak isterseniz sağlama, böyle iyiye gidecek bir dönemden bahsedebiliriz. Daha böyle hayat standartlarınızı yükselteceğiniz bir karar olacak. Belki bazılarınız evleniyorum ben deyip aileden ayrılacak. Belki bazılarınız ben artık iş kuracağım diyecek. Belki de bazılarınız hayatlarıyla ilgili ciddi kararlar alıp yeni bir duruma hazır olduklarını düşünebilirler arkadaşlarım. Evet, hala kararsızsınız. Hatta bu alacağınız kararla alakalı ayın 15'inde arkadaşlarım dünyanızı elinizde tutacağınız bir karar olacak. Hayatınızı artık bir yön veriyorsunuz. Bu yönle beraber gerçekten hayatınız değişecek arkadaşlarım. Karar aşamasındasınız ve bakalım. Evet, sorumluluklardan kaçma durumunun olduğu ya da size yalan söylenen bazı durumlar olabilir. Ayın 16'sına çok dikkat edin arkadaşlarım. Sorumluluklardan eğer kaçan sizseniz yapmayın. Çünkü gerçi Oğlak Burcu yapmaz bunu genelde. Size karşı böyle çok iyi davrandığınız insanlar bu aralar çok dikkat edin. Çok yumuşak iş hayatında davranırsanız gerçekten bunu suistimal edecek insanlar çıkabilir çevrenizde.
Arkadaşlarım. O yüzden size karşı yalan, hile ve ihanet durumları olabilir. Siz ne yapıyorsunuz? Birazcık böyle gözünüzü dört açıp çevreyi biraz kolaçan etmeniz gerekiyor. Kendinizi koruyup kollamanız gereken bir gün olacak ayın 16'sı itibariyle. Ayın 17'sinde arkadaşlarım, evet, size karşı olan, sizi engellemeye çalışan insanlar var demiştim. Sürekli mücadele halindesiniz ve mücadele etmeye de devam etmek zorundasınız. Çünkü hayatın kendisi mücadele zaten arkadaşlar ayın 17'sinde. Ayın 18'inde kadersel artık bir şeyler yaşadığınızın farkına varıyorsunuz. Artık olumluya gidecek bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Çok fazla çektiniz. Bu 2020 yılı gerçekten sarsıcı bir yıldı. Çok fazla zorluklar çektiniz ve bununla beraber artık kadersel bir durumun yaşandığını, ettiğiniz mücadelenin sonucunu alacağınızı, daha bir olumluya gidecek bir dönemden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Ve ayın 16, 19'unda pardon, evet 19'unda arkadaşlarım böyle güzel hızlı haberler alabilirsiniz. Beklediğiniz haberler geliyor. Heyecanlı haberler geliyor ve bu haberle beraber böyle bolluk, bereket, kendinize özgüveniniz olduğu, böyle kendi hayatınızın kontrolünü kendi elinize aldığınız mutlu, huzurlu bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim ayın 20'si itibariyle. Ayın 21'inde bolluk, bereket demişken bakın doğum haberi bile alabilirsiniz. Eğer evliyseniz, çocuk istiyorsanız, çocuk bekliyorsanız çocuk haberi alabilirsiniz. Ya da bir yerden para bekliyorsanız ya da başladığınız bir işi gerçekten verimli hale dönüşeceğini söyleyebilirim. Bolluk bereket içinde geçecek bir zaman dilimine girmiş durumdasınız arkadaşlarım. Kendi halinizde, kendinizle beraber baş başa kalacağınız ve gerçekten bazı şeyleri hak ettiğinizi anlayacaksınız arkadaşlarım. Ve bu anın tadını çıkartın derim ben size. Ayın 22'sinde böyle sinirlendiğimiz noktalar olabilir, bizi kıran insanlar olabilir, geçmişten getirdiğimiz durumlar olabilir. Kendinizin hak etmediği, sizi sinirlendiren, sizi gerçekten böyle çok hızlı çözümler üretmek zorunda bırakan, zor duruma düşüren insanlar olabilir. Onlara karşı tavrınız net olacak, sinirli olacaksınız ama lütfen sakin olun. Yeni bir şeyler için heyecanlanıyor da olabilir bazılarınız için. Bunu söyleyebilirim. Ayın 24'ü itibariyle, 25'i itibariyle arkadaşlarım, doğru mu söylüyorum? 4, 8, 12, 16, 20, evet 23. Ayın 23'ü itibariyle yeniden bir şeylere arkadaşlarım merhaba diyeceksiniz. Yeniden bir odunu bile yeşertebilecek bir durumdayım diyeceksiniz. Her şey çok yolunda, her şey çok güzel. Yeniden bir şeylere başlamanın sevinci olacak. Bu duygusal anlamda da olabilir, iş hayatıyla da alakalı olabilir. Yeniden bir şeyleri yeşertiyorsunuz içinizde ve olumluya gidecek bir günden bahsediyoruz. Ama korkularınız var ayın 24'ü itibariyle. Geçmişten getirdiğiniz korkular, temkinli olmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da çok normal. Temkini zaten elden bırakmamanız gerekiyor arkadaşlarım. Ne kadar temkinli olur, ne kadar böyle Dikkatli davranırsanız sizin için bir artı olacak arkadaşlar. O yüzden bu korkulacak bir şey değil. Çevrenizdeki insanlar sizi kısıtlayabilirler, sizinle mücadele edebilirler. Ama siz temkini elden bırakmıyorsunuz ve ciddi anlamda çalışıyorsunuz. Ve bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız zaten arkadaşlarım. 25'inde arkadaşlar bazı şeyleri kaybettiğinizi düşünebilirsiniz. Ama bakın kaybedilmiş hiçbir şey yok. Şu an burada paralar duruyor. Siz sadece öyle hissettiğiniz için o anı öyle yaşıyorsunuz. Hislerinizi ve duygularınızı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü kaybedilmiş hiçbir şey yok arkadaşlarım. Duygu durumunuzun düzelmesi ve bazı şeylerin gerçekten kaybedilmediğini anlamanız için biraz kendinize zaman verin lütfen. Evet, 26'da, ayın 26'sında para konusunda gerçekten arkadaşlarım böyle sıkı sıkıya sarılmanız gereken bir durumdan bahsediyoruz. Yani maddi olarak maddiyatınıza ya da duygularınıza sahip çıkın. Şu an için neye sahipseniz, hangi durumdan memnunsanız, ne kazanımlarınız neyse öyle söyleyeyim, onlara dört elle sarılmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Arkadaşlarım çok böyle sıkı sıkıya sarılın. Kaybedilmiş bir şey yok ama kaybetme ihtimalini göz önünde bulundurup da daha böyle dört elle sarılmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Ayın 27'sinde patronla alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz. Üstlerinizle bir baba olabilir bu. Böyle bir kişiyle problem yaşayabilirsiniz. Bu kişiye karşı belki bu kişi size karşı cimrilik yapıyor olabilir. Arkadaşlarım ama ne yaparsanız yapın ay başında da yaşayabilirsiniz. Baba figürü ya da gerçekten böyle baba gibi gördüğünüz patron hayatınızda böyle ağır kanlı olan sözü geçen bir insandan bahsediyoruz arkadaşlarım. Onlarla ters düşmemeye çalışın. Çünkü daha sonrası sizin için eksiye gidecek bir durum olabilir. Kararsızsınız, ne yapacağınızı çok bilemiyorsunuz ayın 28'inde. Kart da size zaten diyor ki siz şu an hayal dünyasındasınız. Zaten gerçeklikte çok bir alakanız yok. Kararsızlık ve ne yapacağınızı bilememe, umutsuzluk içerisinde hissediyorsanız kendinizi, yapmanız gereken şey sahip olduklarınıza dört elle sarılıp hiç hareket etmemek arkadaşlarım ayın 28'i itibariyle. Ayın 29'unda kendinizi haklı görüyorsunuz. Belki baba figürüyle ya da patron figürüyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Bu sizi sinirlendirmiş, aşağıya çekmiş olabilir. Ben bu konuda haklıydım dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama arkadaşlarım haklısınız gibi görünüyor. Kendinizce öyle düşünüyorsunuz ama haksız duruma daha sonra düşebilirsiniz. Çünkü karşınızdaki insanlar bile isteye kılıçlarını bırakmış durumdalar.
Tekrar dönüp o kılıçları alabilirler. Sizinle savaşa devam edebilirler. O yüzden temkinli olun ve tek taraflı düşünmeyin. Bir de karşıya empati kurun lütfen. Ona göre hareket edin. Gerçekten bu konuda haklı mısınız, haksız mısınız? Bir düşünün. Sonrasında zafer sizin zaten. Ettiğiniz bu onca mücadele sonrasında arkadaşlarım, evet, bu sizin kazanımlarınız ve istediğiniz her şeye sahip olacağınızı söyleyebilirim. Belki de bazılarınız kendilerine ait bir hayatları olsun. Belki de bazılarınız kendilerine ait bir işleri olsun. Kimse müdahil olmasın ve kendi hayatlarını yaşasınlar istiyorlar. Kendi ayakları üstünde durmak istiyorlar ki bunu ilk başta bunun mücadelesini verdiğiniz insanlar bile sizin zaferinizi kutlayacaklar bu kararlı tutum karşısında. Çalışkanlığınız, iş hayatınız, aynı zamanda aile hayatınızla ilgili alacağınız kararlarla artık bir değişim döngüsünün içerisine girmiş bulunuyorsunuz. Daha olumluya, daha güzele gidecek bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlarım. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine çok ama çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.